Yatağan ilçesinde UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alan Stratonikeia Antik Kenti'nin ana caddesi yeni dönemde başlayan kazı çalışmalarıyla ayağa kaldırılıyor. Gladyatörler kenti olarak bilinen ve dünyanın en büyük mermer kentleri arasında gösterilen Stratonikeia'da 1977'de başlayan kazı çalışmaları 12 ay devam ediyor. Helenistik, Roma, Bizans'ın yanı sıra Menteşe Beyliği, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemleri içinde önem taşıyan antik kentte her yıl yeni eserler gün yüzüne çıkarılıyor, kentteki tarihi yapılar restore ediliyor. Stratonikeia Antik Kenti'ndeki yapılar 3D teknolojisiyle ziyaretçileri zamanda yolculuğa çıkarıyor. Stratonikeia Antik Kenti Kazı Heyeti Başkanı Profesör Doktor Bilal Söğüt, Anadolu Ajansı muhabirine tarihi alandaki değişik dönemlerden kalan yapıların bir bütün olarak korunduğunu söyledi. Geçen yıl verimli bir çalışma dönemi geçirdiklerini belirten Söğüt şunları söyledi.
Geçen yıl 1216 eseri biz bulduk ve Muğla Müzemize teslim etmiştik. Bu yıl daha şimdi yeni başlamış olmamıza rağmen şu an 37'ye ulaşmış durumdayız. Özellikle kentte Roma Hamamı, Batı Cadde, Latrina, Meclis Binası ve Ağa Konaklarının olduğu alanda esas kentin merkezi diyebileceğimiz ve Helenistik dönemden Osmanlı dönemine ait yapıların ve yerleşim ve yol dokusunun olduğu bir alanı şimdi kazıyoruz.
Yatağan Belediye Başkanı Mustafa Toksöz de kazı çalışmaları sayesinde birçok insanın hem evine ekmek götürdüğünü hem de tarihi ve kültürel yerlerin daha iyi bir şekilde temizlenip düzenlendiğini kaydetti. Stratonikeia'nın Muğla'nın en önemli antik kenti olduğuna inandıklarını dile getiren Toksöz şunları söyledi.
Ayın 10'u ile 16'sı tarihleri arasında Yatağan olarak ilk kez EMITT Fuarı'na katılacağız. Tanıtım açısından. EMITT Fuarı'nda da Stratonikeia'nın giriş kapısından sağ olsun valiliğimizin standının giriş kapısını Stratonikeia'nın giriş kapısı olarak düzenledik. Uluslararası anlamda da Yatağan'ımızın ilk fuarı olacak. İçin gelen turistlerimizin de iyi vakit geçirebileceği, gezeceği, tarihiyle, dokusuyla anlayabileceği bir ortamlar yaratmaya gayret ettik. Ufak nüanslara da dikkat çektik. Bunları da tamamen yapılması noktasında elimizden geleni yaptık. Şu an için bir antik kentte bir vatandaşımızın gelip, bir turistin gelip akşama kadar vakit geçirebileceği, aynı zamanda zevk alabileceği, tarihi, dokusu, kültürel manada kendini doyurabilecek bir şehir haline getirebildiğimizi inanıyorum.
Toksöz, Antik Kent Meydanı'ndaki köy kahvehanesini restore ettiklerini, muhtarlık konağının restorasyon çalışmalarının sürdüğünü kaydetti.